Hazır mısın?
Arkadaşlar sonra video çekeceğiz.
Müşteri sen de hazır mısın?
Ben başlarım. Allah tutturup Allah gençler.
Makineyle niye oynuyorsun? Ver bakayım o makineyi bana. Çırak al şu makineyi hemen bunun kafasını değiştir.
Oh.
6 numarayı tak oraya bakayım. 6 numarayı bul. Müşteri nasıl?
Bakın sakın.
Sakin ol, edeceğiz. Nasıl tıraş edelim seni? Kaç numara?
Ana.
Buldun mu 6 numarayı?
Baştan orada çık.
Tak bakayım 6 numarayı. Aferin sana. Aferin sana Çırak. Ver bana bakayım onu. Oldu mu? Tamam. Şimdi bak Çırak. Ben tıraşa başlayacağım. Fırça zamanı. Senden fırça isteyeceğim. Sen de fırçayla gelip müşteriyi temizleyeceksin. Tamam. Anlaştık mı?
Gençler. Oradakiler herhalde hak.
Çırak müşterinin gözlüklerini alır mısın? Kış günü sıfır olmaz müşteri.
Yani benim
Üşütürsün, hasta olursun. Gözlüklerini al yerine koy. Evet.
Ben de şaka yapmıştım zaten. Babam diyor. Sıfır olmaz kışın.
Tamam. Hazır mısın müşteri?
Hazırım.
Başlıyoruz. Ver bakayım başını bakayım bu tarafa doğru. Hadi bakalım.
Gençler. Kaç kişiyle oynuyorum?
3 numara.
Kaçıncıyım?
6 numara komple.
Gençler yedinciyim.
Değil mi?
Oy bebe.
6 numara kısa olmaz mı ya? He? Arkadaşlar hepinize selam.
Altıncıyım.
Arkadaşlar 2 senedir ben Buğra'yı, ondan sonra Berat'ı, ondan sonra kendimi tıraş ediyorum. Berat sen ne yapıyorsun? Hayır yerleri, hayır onu yere sürme. Onunla yerleri süpürmeyeceksin. Otur sen orada, ben senden yağını suyunu da gel.
Gençler dördüncülük kupasını kazandım.
Çırak'ın saçını kaç numaraya
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çırağın saçını nerede?
Niye dert?
6 numaraya vurdu. Çok da güzel oldu değil mi saçları?
Allah.
Şimdi seni de çok güzel tıraş edeceğim müşteri.
Bir hak daha aldım.
6 numara.
Hadi.
Kafan rahatlayacak, kaşınmayacak. Hemen banyo yaptıktan sonra hemen suya kurulayabilecek.
Yes. Ağzından su geçiyor.
Çok güzel. Başını aşağıya bakayım müşteri.
Su su.
Sen de öğreniyorsun değil mi bu işleri Çırak?
Ağzından benim geçti.
Biraz daha büyüdüğünde sen abi tıraş edeceksin, tamam mı?
Su geçiyor.
Ama ilk önce abi seni tıraş etmeye başlayacak. Ondan sonra sen abi tıraş edeceksin. O da abi tıraş etmeyi öğrenince beni tıraş edecek. Çünkü ben kendi kendime tıraş edince zor oluyor. Müşteri, bak bizim dükkanda öyle şekilli şüküllü tıraşlar yok. Tamam mı? Biz öyle şekilli şüküllü tıraş yapamıyoruz. Yok kaşıma çizik yap, yok saçıma çizik yap. Bizim dükkanda öyle şeyler yok.
Gençler var.
Onlar bize ters. Ha o zaman şimdiden anlaşalım seninle.
O arkadaşlar,
Temizle bakayım, temizle, temizle, temizle. Şu yanlarını temizle. Temizle bakayım Çırak. Müşterinin yüzünü temizle.
bu gerçekten bu
Ayaklarını da temizle, temizle. Temizle, temizle, temizle. Yüzünü temizle de. Aferin.
oyun ama
Ensesini temizle, ensesini. Arka tarafı. Arka taraf, arka taraf. Bak şöyle geç arkaya. Şuraları da temizle.
oyunun farklı serisi yani aynı toplar ama aynı oyun değil.
Aşağı doğru, aşağı doğru. Heh. Bitti mi? Bittiyse geç yerine. Ben hemen müşteriyi tıraş etmeye devam ediyorum.
Ben şuradaki paraları toplayacağım.
Hadi bakalım. Müşteri kafanı kaldır. Biraz en aşağı. Tamam. Müşteri, dediğim gibi biz öyle saçlara öyle şekil şükür yapamıyoruz.
Hop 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 hop. Çık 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 çıka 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 çıka.
Yani öyle saçlarına çizik atıyorlar.
Saçlarını çizik atıyorlar böyle.
Çıka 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 kuça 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 kuça.
Bizim dükkanda öyle şeyler ters. Bizim dükkanda doğru düzgün tıraş olacak.
Oo, baby.
Böyle asker tıraşı olacak.
Gençler. O paralar.
Subay tıraşı olacak.
Gençler.
Ya da böyle 3 numaraya vuracak.
Bu bonus level.
Kafan rahatlayacak. 6 numaraya vuracak. Kafan rahatlayacak.
Bakın yukarı.
3 numaraya vurun.
He?
Gençler bitme.
Olur olur.
Ya bitmesin.
Biz senin kafan her zaman 3 numara vururuz ya da 6 numaraya. Ama yazın 3 numaraya vuralım.
Bitmesin değil mi?
Daha güzel.
Ben
Denize falan giriyor musun müşteri?
Evet.
Tamam. O zaman çok rahat edersin.
ama benim çok çabuk bitiyor.
Çırak sen ne yapıyorsun?
Bomba bomba gidiyor.
Tamam Çırak, malzemelere sahip ol.
Eyvallah. Allah.
Dur bakayım.
Ne oldu ya?
Şöyle.
Öyle
Az kaldı herhalde.
Az kaldı, az kaldı.
bulandı. Allah.
Şöyle hemen kesiyorum. Bakayım bir.
Gençler.
Süper oldu vallahi bak. Çok temiz.
Hayır.
Müşteriye göster saçını. Çırak. Nasıl oldu müşteri, beğendin mi?
Çok güzel.
He?
Çok güzel.
Gördün mü? Temizle temizle hemen çırak etrafını.
Temizle hemen çırak.
Müşteri bitti.
Uy.
Saatler olsun.
Teşekkürler.
Şöyle dön bakayım. He? Arkana bakayım. Ensene süper olmuş.
Hop.
Temizledin mi çırak? Şuraları da temizle çırak.
Level 9.
Şuraları da temizle. Şurada tüyler var. Yap.
Ben bu level 9'u.
Saatler olsun müşteri.
Ben bunu da.
Çıkarken çırağa 3-5 kuruş şey verirsin artık. Harçlık verirsin.
Ücretli.
Sana bedava. Evet.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Buğra abinin saçlarını beğendiniz mi? Beğenenler hemen like atsın. Böyle çok güzel oldu.
Ama gençler top oraya kadar gidiyor. Ben ne yapayım?
Arkadaşlar Buğra abi banyoya uğurluyoruz.
Değil mi?
Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Bu videomuza kocaman like istiyoruz.
Aa.
Berat okey. Bye bye. Öpücük.
Bir bölüm daha oynuyorum.
O şımarma. Buğra abi okey.
Sonra herkese görüşürüz diyorum.
Bye bye. Öpücük.
Sanırım.
Evet. Son 4 tane kaldı.
Oy.
Bekleyin buradan. Berat görünce çok şaşıracak.
Allah.
Evet. Son 3 tane.
Bir dakika.
Son 2 tane kaldı. Bir tane.
Dur. Dur.
Oley bitti. 10.
Gençler. Gençler. Bakın burada yavaş olmam lazım. Basla buraya çok hızlı geçiyor. Basla yavaş geç. Allah. Bakın yan açık. Tamamdır. Oh yeah. Bu videodan bu kadar olsun. Siz çok seviyorum. Videonun devamı gelsin yorumlara yazın. Şimdi görüşürüz.